Biz bunlar için şimdi artık İran'la tek cephe olarak çarpışabilir. Onun için de Suriye'yi alması lazım. Suriye'yi alacak. Gelecek bütün hızlığımız boyunca, düşünün bütün Güney Anadolu'daki hızlığımız, Suriye'de Irak ordumuz baştan sona kadar şimdi artık İsrail ne olacak? Yahudiyle hudud olacaksın. O Yahudi de İran'la savaşacak ve sana diyecek ki, sen de benden beraber ol. Bunlara kalsa bunlar onlarla beraber o savaşma da kalkarlar. Böylece İslam alemini darma derler, insanlığı mahvederler. Öyle olmasa dahi arkadan hedef Türkiye'dir. Türkiye'ye hücum edecekler, Türkiye'ye sevri uygulayacaklar. Güneydoğu'ya alacaklar, İsrail'e katacaklar. Ermenileri getirecekler, Pontus'u getirecekler, ne yapacakları belli. Zaten de onların hazırlıklarını şimdi yapıyorlar adım adım. Bütün bunların hepsi, bu arkadan cehennemcek olan olayların hepsi bizim milli menfaatlerimize aykırı. 1400 yıllık Osmanlı Selçuklu dönemimizin tarihine aykırı. Bulunduğumuz cepheye aykırı. Biz hep mazlumlardan yanıldık. Hiç bebek katillerini şimdiye kadar desteklemedik. Onlara maşallık yapmadık. Bebeğe tutup da öldür demedi bu millet tarihi boyunca. Biz bunlar için şimdi artık İran'la tek cephe olarak çarpışabilir. Onun için de Suriye'yi alması lazım. Suriye'yi alacak. Gelecek bütün ordumuz boyunca. Düşünün bütün Güney Anadolu'daki ordumuz Suriye'de Irak ordumuz baştan sona kadar şimdi artık İsrail'le olacak? Yahudi ile olacaksın. O Yahudi de İran'la savaşacak ve sana diyecek ki, sen de benden beraber ol. Bunlara kalsa bunlar onlarla beraber ol İran'ı savaşmaya da kalkarlar. Böylece İslam alemini darma derler, insanlığı mahvederler. Öyle olmasa dahi arkadan hedef Türkiye'de Türkiye'ye hücum edecekler, Türkiye'ye sevri uygulayacaklar. Güneydoğu'ya alacaklar, İsrail'e katacaklar. Ermenileri getirecekler, kontusu getirecekler, ne yapacakları belli. Zaten de onların hazırlıklarını şimdiden yapıyorlar adım adım. Bütün bunların hepsi, bu arkadan gelenecek olan olayların hepsi bizim milli menfaatlerimize aykırı. 1400 yıllık Osmanlı Selçuklu dönemimizin tarihine aykırı. Bulunduğumuz cepheye aykırı. Biz hep mazlumlardan yanaldık, Hiç bebek katillerini şimdiye kadar desteklemedik. Onlara maşallık yapmadık. Bebeğe tutup da al şunu öldür demedi bu millet tarihi boyunca.